Senden önce kokun geliyor. Arkamı dönüp bakmama bile gerek yok. Çünkü orada olduğunu biliyorum. Ama seni görmek isteyen gözlerime sinir oluyorum. Adını duyunca çarpan kalbime düşman oluyorum.
Nefretimsin. Aynalara bakamıyorum artık. Neden biliyor musun? Gözlerinden nefret fışkıran beni karşımda görmek istemiyorum. Eserinle istediğin kadar övünebilirsin. Bana yaşattıklarını unutamıyorum. Seni görmek isteyen gözlerime, aklıma düştükçe çarpan kalbime, adını zikreden dilime düşman oluyorum. İhanetinin acısıyla her an kahroluyorum. Öfkem ve kalbim arasında sıkıştım kaldım. Ben ömrümde en büyük yarayı sende aldım. Uğruna adadığım ömrüm mü? Yoksa tertemiz sevdam mı yetmedi sana? Kapısını sonuna kadar açtığım gönlüm mü? Yoksa yazdığım şiirler mi az geldi sana? Bana bu yaşattıkların zulüm mü? Hakkımı helal etmiyorum sana. Hakkımı helal etmiyorum sana. Sen benim son durağımdın yar. Ömürlük olsun istediğim tek duamdın. Seven kalbi ihanetinle bıçakladın. Sana beddua etmiyorum bilesin. Elin oldun artık, benim değilsin. Şimdi dünya ahiret nefretimsin. Nefretimsin. Sen ne kadar sevilirsen sevil, asla kadir kıymet bilmezsin. Ama şunu aklından çıkarma. Yaşattığını yaşamadan da ölmezsin. Ölmezsin.